Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Gene çok güzel bir haberle sizlerle birlikteyim. Yarım ibiklerimiz tekrar doğurmaya başladı ve bu sefer bayağı yavru var. Şu ilk baştaki yavru, bu hep burada takılıyor zaten. Hiçbir yere ayrılmıyor. Az önce bir tane fırt diye önümden geçti. Aa dedim, herhalde yüzmeye başladı. Sonra baktım o hala yerinde. Ama onun dışında bayağı 5-6 tane gördüm ben. Bir tane burada var. Şu köşede 2 tane var. Biri sağda, biri solda. Bakın bir tanesi sol tarafta, yeşil yaprağın ön tarafına doğru, biri sağda. 3. Bir tane şurada yerde yatıyor. Canlı mı? Değil mi? Aa, canlı hareket ediyor. Harika. 4. Şurada sol taraflarda birkaç tane daha gördüydüm. Bakayım şimdi sizinle birlikte. Şu anda görünürde yok ama bir 4 tane daha yavrumuz var en azından. Aa bak, 4-5 oldular. Şurada bir tane. Bir tane şurada yukarıda. 2 tane hala burada var. Bayağı güzel. 5, bir de eski yavruyla 6 tane yavru şu anda ben sayabildim, gördüm. İşte bunların o canlı doğurma olayı gerçekten harika. Bunlar da belli yani, daha yeni doğmuşlar. Kafes sistemimiz bir kere daha burada işe yaradı. Hem de bunlar aşağılarda da yüzüyor yani. Diğeri hep yukarıdaydı ama belki o da ilk doğduğunda aşağılarda olabilir de. Bunlar da şu anda. Tahsin abi söylemişti, bunlar kesesiz doğuyordu zaten. Keseleri olmuyordu. Hemen beslenmeye başlıyorlar. Zaten ben biraz sonra Artemia veririm onlara. Yeni doğdukları şuradan belli. Daha tam düzgün yüzemiyorlar. İşte anneleri babaları dışarıda olsa bunları direkt hüpletiyorlar. Hiç yaşama şansları bile olmuyor. Nerede, şurada bir tanesi yüzüyordu ama. Şurada bir tanesi aşağı düştü. Bayağı güzel ya. 5-6 tane yavrusu olması bile gayet benim için güzel. Ben bunları Artemia ile besler büyütürüm zaten. Diğer yavru bayağı büyüdü zaten, şöyle gördüğünüz gibi. Kıpır kıpır. Oradan da hiç ayrılmıyor. Ne zaman baksam burada sol tarafta duruyor.
Kafes sistemimiz bu yarım ibik canlı doğuranlar için de aktif olarak çalışmaya başladı. Şöyle özellikle buhar camını da kaldırdım ki sizlere de rahat rahat göstereyim diye. Biraz şu taraftan da göstermeye çalışayım. Erkeğim yok diye üzülüyordum. Tahsin abi gene bunlar da aynı şekilde Leptises gibi 2-3 defa doğum yapacağını söyledi. Bir de böyle 5-6 tane de yavru da aldığımıza göre o yavrulardan gene illaki erkek çıkartırız. Soyumuz devam edecek yani. Yarım ibikleri böyle güzelce üretmeye devam edeceğiz. Farklı türleri hobihanemizde çoğaltmaya, üretmeye, elimizden geldiğince güzel bakmaya devam ediyoruz. İki tanesi kıpır kıpır sürekli yukarıda. Diğer üç tanesi aşağıda. Bunlar da yavaş yavaş yüzmeye başlıyor. Nerede o? Şurada. Bunları da öğreneceğiz. Daha yeni türler olduğu için herhalde ilk doğdukları anda biraz güçsüz olup yerde takılıyorlar. Sonra yavaştan yukarıya doğru yüzüyorlar. Çünkü normalde anne babaları da hep yukarıda geziniyor. Hiç aşağılarda inmiyorlar. Su üstü balıkları kısmen. Bunun zavallının baksana gücü yok. Yetmiyor. Yavaş yavaş aşağıya düşüyor. Başka kardeşleri var mı hiç? Şöyle gözümle bir yandan diğer taraflara bakıyorum da. Başka aşağılarda var mı yok mu diye. Gözlemleyebildiğim 5 tane yeni yavrumuz var. Bir tane eski yavrumuz. Toplam sayımız 6'ya ulaştı. Gayet güzel. Burası sadece bunlara özgü bir akvaryum. Şöyle bir çift damızlık altı L144 koydum. Ama buraya daha önceki videoda da bahsettiğim gibi bir gobi koyma planım var. Gobileri gelince bu L144'leri buradan çıkartacağım. En azından yere düşen yemleri falan yesinler diye buraya attım. Şurada yerde birkaç bir şey var. Bunlar ölüsü mü diye dedim de değil gibi ya. Onlar ölüleri değil. Şunu biraz eziyorlar gibi pasif duruyor. Ama şurada bir tanesi bakın sağdaki, hatta soldaki de aynı, yani birbirlerinin etrafına dönüyorlar ama bayağı tombikler. Tahsin abinin dediğine göre hani hamile doğum yapması yakın olanlar bunlar gibi görünüyor. Belki doğum yapanlar da şu sağdakidir. Biraz incelmiş zaten. Şu eski yavrumuzu da şuradan göstereyim tekrar.
Yılan gibi kıvrılıyor. Baksana kuyruğunu böyle bazen şekle sokuyor. S şeklini alıyor. Bazen düz oluyor. Ama gözle görülür şekilde bu da büyüdü yani. İnşallah diğer 5 kardeşi de büyümeye bunlarla birlikte, onunla birlikte devam edecek. Özellikle onun tarafına doğru artem atıyordum ben. Hemen de yiyor yani. Normal yemleri de yiyor. İştahları güzel. Çok şey, ne derler? Mıy mıy, hassas, narin balıklar değiller. Hemen yeme karşı duyarlılar. Yem yemeye başlıyorlar. Nerede diğer arkadaşlar? İyice dibe sokuldular gibi. Şu anda görünürde hiçbiri yok. Sanki dip taraftalar hepsi de. Aynen sağda bir tanesini gördüm. Vallahi çok değişik balıklar ya. Çok da farklı renkleri de var zaten Tahsin abi de. Şimdilik bana bunlar yeter. Bir türünü şöyle güzelce üretip bol miktarda sayıya ulaşabildiğimiz takdirde sonra değişik türlerini de eklemeye devam edebiliriz. Bunları da kafese aldık ki çünkü çok vahşiler ya. Ben bunları hani sinek, böcek falan atıyorum. Böyle saniyesinde çat diye götürüyorlar. Bir gün öyle bir an denk geldiğinde de sizlere de gösteririm gene. Bayağı avcı bir tür. Ben bunları denizdeki turna balığına benzetiyorum zaten. Onlar da böyle acayip şekilde avcı belgesellerde izliyorum. Suyun üstündeki balıkları çat diye götürüyorlar. Bunlar da öyle börtü böceği affetmiyor. Sonra düşündüm ki yani bir yaklaşık 2-3 ay boyunca yavru alamadım ben bunlardan. Dedim bunlar böceği böyle götürüyorsa kendi yavrularını hiç affetmiyorlardır. Sonra Tahsin abiye de söyledim. Aynen dedi, bunlar hiç yavru affetmez. Bir şekilde sistem yapman iyi olmuş dedi. Tahsin abi hiç böyle ama bol bitkili, böyle tilki kuyruğu falan olan bol bir akvaryumla besliyor bunları. Büyük ihtimal o yavruları toparlıyor. Yavruladıkça, yavruları gördükçe böyle bitkilerin arasında toparlayıp ayırıyordur. Yoksa bunların yavruyu gördüğü anda affetme ihtimali yok. Biz de böyle güzel güzel onları çok fazla üzmeden kısmen genişçe bir kafes yaptım yani akvaryum yarısı kadar alanları var. Zaten genelde su üstünde takıldıkları için elimde böyle bir parça vardı. Onu da burada değerlendirdim. Keyifleri de yerinde yani.
Hepsi saldırı yerinde, iştahları yerinde, yem attığım anda saldırıyorlar zaten. Şimdi birkaç tane daha yavru aldığımıza göre sayımızı arttırdık. Benim gördüğüm 5 tane yeni yavru var. Bir tane eski 6, 4 tane de anaç var. 10 sayısını yakaladık. İnşallah devamı gelir. Bu akvaryum şöyle bunlarla dolu, beyaz, ince uzun, kalem gibi balıklarla doldururuz. Her zaman söylediğim gibi ben elimden geldiğince güzel bakmaya çalışıyorum balıklara. Onlar da bana karşılığını bu şekilde veriyorlar zaten. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Sizlere güzel, sevindirici haberleri hemen aktarmak istedim. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video sizin de hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.